Sefirin Kızı, ben bunu izlemiyorum, sen izliyor musun bilmiyorum. Neslihan Atagül sağlık sorunları yüzünden ayrılmıştı diziden. Gediz karakterini canlandıran Uraz Kaygılaroğlu da bir iki bölüm sonra ayrılacağı söyleniyor. İkinci sayfanın haberi bu aynı zamanda. Teşekkür ediyoruz kendilerine. O da veda ediyormuş Ali abi. Dizinin yeni ismi de Tuğba Büyüküstün. Sen de sayfanda paylaştın. Dizide Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek üzerinden yepyeni bir hikaye başlatılacağı. Bu da söylentiler arasında yeni transfer Tuğba Büyüküstün. Sefirin Kızı'nda.
Şimdi Sefirin Kızı uzunca bir süredir, daha doğrusu bu sezon reyting sorunu yaşayan bir dizi.
Evet.
Yani gün birincisi olmuş değil. Genelde o akşam yayınlanan diziler arasında en son sırada en az reyting alan dizi. Şimdi böyle bir diziye Tuğba Büyüküstün niye katıldı? Bunu nasıl ikna ettiler? Açıkçası anlamış değilim. Çünkü
Engin'le daha önce bir dizide oynamışlardı değil mi benim bildiğim?
hiç fark etmez. Evet, Engin Akyürek'le birlikte oynadılar ama sonuçta bir diziye sonradan katılmak kariyer yönetimi açısından sağlıklı bir hareket değildir.
Oynadılar. Evet. Evet.
Bunu nereden örnekleyeyim? Meryem Uzerli, yani bir dizide Muhteşem Yüzyıl'da meşhur oldu. Sonra gitti o diziden ayrıldıktan uzunca bir süre sonra kendi adına bir dizi çekti, tutmadı. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a girdi çıktı.
Evet.
Şimdi bu sizin kaşenizi de etkileyecek bir şeydir. Sanıyorum Saner Ayar bu dizinin yapımcısı. Saner Ayar Engin Akyürek'le Tuğba Büyüküstün'ün yurt dışı pazarı çok yüksek. Yani Türkiye'de ne kadar ünlülerse dünyanın herhalde 30-40 ülkesinde de aynı şekilde ünlüler, bilhassa Engin Akyürek. Diziye yeni bir format atarak, yeni bir diziymiş gibi yeni bir hikaye oluşturarak herhalde yoluna devam edecekler. O sayede ikna ettiler ama yani Tuğba Büyüküstün geldikten sonra dizi seyrini yukarıya doğru çeviremezse grafiğini, bu Tuğba Büyüküstün'ün tehlike sinyalleri anlamına gelir.
Hikaye de önemli bundan sonra değil mi? Senaryonun da nasıl değişeceği çok önemli. Doğru.
Tabii şimdi senaryo nasıl olacak?
Evet.
Şimdi o konu o kadar önemli ki. Şimdi oyuncuların çok bir önemi yok. Başrol senaryo.
Evet.
Yani şu anda herhalde televizyonlarda en düşük bütçeli, en az tanınmış insanın olduğu dizi Gönül Dağı'dır. Cumartesi akşamları karşısında rakip bırakmıyor. Açık ara bir numara oluyor. Hikayeyi sevdi millet. Yani o hikayeyle birlikte o dizideki karakterler de ünleniyor. Bu iş böyle.
Evet, ben izlemedim ama izleyen de var mutlaka.
Evet.
Yani